Evet, Eğitim Editörü programı devam ediyor ve Biruni Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayfer Yalçın hocamız konuğumuz. Tabii çocuklar eczacılığı konuşuyoruz ve Ayfer hocam diyor ki eczacılık dünyada bitmedi ki bitmez etmez. Bunları konuşuyoruz, rahatlıkla tercih edin diyor. Şimdi biz klinik eczacılığı aslında Ayfer hocama sormuştuk. Telefon yoğunluğundan onu bir türlü tamamlayamadık. Onu soralım. Değerli hocam, klinik eczacılığı anlatıyordunuz ki öğrenciler yarım kestiler. Ben değil vallahi, onların suçu.
Evet. Şimdi az önce de bahsettiğim gibi eczacılıkta tanımlanan uzmanlık alanlarının en önemlisi klinik eczacılık ve fitofarmasi.
Onun Türkçesini söyler misin son söylediğiniz hocam? Fitofarmasi.
Fitofarmasi bitkilerle tedavi genel anlamıyla.
Bitkilerle tedavi duyduk.
Evet, bitkilerle tedavi diyelim. Ama tabii ki bilimsel anlamda bitkilerle tedavi. Yani bir aktar düzeyindeki tedaviden bahsetmiyoruz. Zaten öyle bir tedavi biçimini kabul etmiyoruz. Şimdi klinik eczacılık uzmanlığı için bildiğiniz gibi Eczacılık Fakültesi 5 yıldır. Uzmanlık için yasaya göre, ilgili yasaya göre, geçen yıl çıkan yasaya göre, yasal düzenlemeye göre daha doğrusu 3 yıllık bir uzmanlık süresi isteniyor eğitimi müteakip. Ancak biz bunun henüz müfredat kısmını oluşturmuş değiliz. Geçtiğimiz yakın bir zaman içerisinde Eczacılıkta Uzmanlık Kurulu diye bir kurul oluşturuldu. Bu kurul klinik eczacılık uzmanlığının içeriğini oluşturacak müfredatı hazırlamakla ve bu uzmanlığın şartlarını belirlemekle meşgul. Çok kısa sürede sanıyorum bu netleşecek, ortaya çıkacak. Ancak şundan net olarak bahsetmek gerekirse 2019 yılına kadar bizim eczacılık fakülteleri olarak tüm Türkiye'deki eğitimimizi klinik eczacılık uzmanlığı verecek şekilde entegrasyona sokmamız gerekiyor. Yani eğitimimizi bir şekilde revize ederek, yeniden düzenleyerek klinik eczacılık uzmanlığına hazırlamamız gerekiyor.
Bunu yapan üniversite var mı hocam?
Şu anda klinik eczacılık uygulama ya da pratik olarak eğitim programlarında bazı üniversitelerim var. Ancak Biruni için konuşacak olursak en yoğun olarak Biruni Üniversitesi'nde var şu anda eğitim programında.
Tahmin ettim onu hocam. Çünkü yenilikçi bir üniversitesiniz.
Evet, 4, 5, 4, 4.
<laughs>
ve 5. yıllarda çok yoğun hazırlamış olduğumuz Eczacılık Fakültesi programı çerçevesinde biz klinik eczacılık eğitimini öngörüyoruz. Buna hazır olacağımızı düşünüyorum uzmanlık açısından.
Ve gene bu klinik eczacılık uzmanlığı mezunlarımıza çok önemli avantajlar sağlayacak.
Hah, onu soracaktım hocam. Avantajlarını sayar mısınız?
Şimdi ülkemizin biliyorsunuz her alanda 2023 vizyonu olarak adlandırdığımız bir vizyonu var. Sağlıkta da böyle bir vizyon taşımakta. Sağlık Bakanlığı'nın projeksiyonlarına göre 2023 yılı çerçevesinde 7000 tane yetişmiş klinik eczacıyı kliniklerde, hastanelerde istihdam edilmesi yönünde bir hazırlık yapılıyor.
Oo, çok ciddi bir rakam.
Şimdi çok ciddi bir rakam. Demin size Türkiye'deki eczacı sayısının yaklaşık olarak 27.000 olduğunu söylemiştim. 2023'te 39.400'e çıkması öngörülüyor eczacı sayısının. İşte bu nedenden dolayı eczacılığın bitmesi, eczacılığın bir meslek olarak tercih edilmemesi gerektiği doğru bir yaklaşım değil.
Yani orada bazı kısıtlamalar gelmiş ama buradan da yeni yasalarla cazip hale getirilmiş.
Evet, evet, o da cazip hale, yani bazı meslekleri süreç içerisinde yeniden tanımlamak, yapılandırmak gerekiyor.
Harikasınız hocam ya. Vallahi müthiş.
Ben kendi jenerasyonuma baktığım zaman, yani kendi mezun olduğum, kendi öğrenci olduğum yıllara baktığım zaman elbette ki o yılların eczacılık meslek tanımıyla 2023'tekinin aynı olmaması gerekiyor zaten. Sürekli ileriye giden bir bakış açımız varsa eğer bilimsellik açısından ya da eğitim ölçütleri açısından, bu çerçevede bizim mezunlarımız örneğin bu yıl başlamış olsun Eczacılık Fakültesine, 2020 yılında mezun olacak, 5 yılın üzerine artı 2 uzmanlık yapacak, sene 2022, 2023'te de o 7000 klinik eczacı istihdamına aday olacak mezunlar.
Çok çok güzel.
Yani bu çerçevede bence eczacılık yeniden tanımlanan bir meslek. Şimdiki jenerasyon eczacılığı farklı bir şekilde uygulayacak. Serbest eczaneler elbette devam edecek. Ancak onların benim düşünceme göre bütün bu gelişmeler çerçevesinde sayılarının azalacağını tahmin ediyorum. Bir miktar. Evet.
Evet sevgili öğrenciler, duyuyorsunuz ve dinliyorsunuz.
Evet.
Tabii ben bir kez daha söylüyorum. Yarın da saat tam 15 olduğunda Profesör Doktor Ayfer Yalçın hocamız, yani Biruni Üniversitesi Eczacılık Fakültesi dekanımız burada olacak. Sizi biz Tercih yapmayı bir yana bırakıp MP3 puan türünden tercih yapacak olan öğrenciler, özellikle kritik, böyle diş hekimliği mi, eczacılık mı gidip gelenler ekran başına bekliyoruz. Hocam bu arada tabii ben hemen hafif bir Biruni Üniversitesi'nden diğer bir özelliğine kaymak istiyorum. Şimdi hazırlık sınıfı uygulamasında Biruni Üniversitesi'nin hiçbir üniversitede olmayan çok enteresan bir uygulaması var.
Evet, evet.
Ondan bir bahseder misiniz hocam?
Tabii. Biruni Üniversitesi gerçekten yeniliklerin, farklı vizyonların üniversitesi. Bu kapsamda da...
Hocam arzu ederseniz öğrenciler sizin sözünüzü kesti, ben değilim.
Öyle mi?
Ya Büşra niye kesiyorsun hocamın sözünü?
<laughs> Peki.
Bak o da gitti.
Evet.
Büşra hocamın sözünü kestin ama neyse gittin, geri gelecek hocam. Siz devam edin hocam.
Peki. Bu yenilikçi bakış açısı çerçevesinde biz hazırlık sınıfına da, yani İngilizce, yabancı dil eğitimine de farklı bir uygulama getirmiş olduk Biruni Üniversitesi'nde. Şöyle ki sloganımız da bir yıl kaybetmeden bir yıl kazan. Bildiğiniz gibi genel olarak hazırlık süresi bir yıl tüm üniversitelerde. Elbette eğitim dili İngilizce ise belki bu belli bölümler için uygun olabilir. Ancak İngilizce bir eğitim dilini benimsemeyen üniversiteler için ya da bölümler için olabildiğince güçlü bir İngilizce altyapısı, yabancı dil altyapısı olsun ama eğitim süresinde de çocuk bir dezavantaj yaşamasın düşüncesiyle üniversitemizdeki fakültelerin birinci yıl programlarına, yani Eczacılık Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Eğitim Fakültesi, bunların birinci yıl programlarına hazırlık sınıfına denk gelecek 950 saat İngilizceyi içeren bir eğitim süresini entegre ettik, dahil ettik. Haftanın 4 yarım günü yoğun bir İngilizce eğitimi öğrencilerimiz almakta. Kendi İngilizce düzeylerine göre kategorize edildikten sonra diğer zamanlarda da, bu yoğun İngilizce eğitiminden kalan zamanlarda da gene ortak yürütülen bazı kurul dersleri ki temel olarak temel tıp bilimlerini içeren, temel bilimleri içeren dersler ve devamında da her fakülteye, her bölüme özgü mesleki dersleri içermekte.
Onlar da almaktalar.
Şimdi genel olarak değerlendirdiğimiz zaman Eczacılık Fakültesi 5 yılda bitmekte bir Yani Birunili için, Biruni öğrencisi için herhangi bir zaman kaybı olmadan ve yoğun bir İngilizce, başarılı bir İngilizce eğitimini de alarak.
Hazırlığı 5 yıla yedirmişsiniz hocam. Ve İngilizceyi tabii zamana yaydınız mı daha iyi öğreniyorsunuz zaten.
Yedirdik, evet. Evet. Evet.
Bir de bu var.
Elbette, elbette.
Şimdi hocam bu Büşra, bu Bozkurt illa sorumuzu soracak. Büşra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Büşra sor bakalım sorunu.
Ben 18.000'deyim MF3 sıralamasında.
Hı hı.
Dişçilik düşünüyorum genel anlamda.
Hı hı.
Ama hangi aralıklarda tercih yapmalıyım onu soracaktım.
Başka sorun var mı?
Bir de odyoloji hakkında ne düşünüyorsunuz?
Odyoloji hakkında ne düşünüyorum? Ben tabii hocamla da konuşacağım, düşüncemi söyleyeyim. Odyoloji hakkında gerçekten yazabilirsiniz ve mutlaka yazmalısınız. Şimdi Profesör Doktor Adnan Yüksel Hoca, Biruni Üniversitesi'nin kurucu rektörü, geçen sene bizim programımıza geldiğinde, ki dünya çapında bir profesör bu, biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız ben söyleyeyim. Dünyanın çok yakından tanıdığı bir isim. Odyolojinin 150 tane ancak mezunu var demişti. Yazın çocuklar. Bir hekim böyle söylüyor. Dikkat edin. Orada bunu söyleyen bir hekim. Şimdi 18 bini nasıl planlayacağız? Ben hocama da soracağım odyolojiyi tekrardan. Şimdi sen öncelikle yakın aralığı veriyorum. 16 bin ila 18 bin aralığından 8 tercih. 18 bin 19.500 aralığından da 8 tercih, 16 tane diş bulursan yazabilirsin. Odyolojiyi de kalan kısımlara yaz diyoruz ve hocam kaldığımız yerden devam edeceğiz tabii. Ama Büşra'cığım çok teşekkür ederiz.
Buyurun.
Odyoloji hakkında siz ne düşünüyorsunuz hocam? Sağlık bilimlerinin içindesiniz özünde bir eczacı olarak.
Evet, evet. Odyoloji de az önce bahsettiğimiz gibi beslenme ve diyetetik ve fizyoterapi gibi son yıllarda çok popüler olmuş
Değil mi?
bölümlerden bir tanesi. Yani gene yazabilir.
Yazabilir.
Konunun uzmanı değilim.
Yazabilir.
Ancak tabii ki önemli bir bölüm. Son derece kompetitif, yarışmalı. Yani yüksek puanlarla geliyor öğrenciler gerçekten. İş olanakları açısından da son derece zengin odyoloji. Elbette yazılabilir ama gene ben o puanla eczacılığı yazmasını öneriyorum. Hatta bu sefer tam burslu olabilir.
Tam burslu duydun.
Evet, tam burslu olabilir.
Büşra duydun değil mi?
Evet.
Aslında sen bir bağlandın bir gittin falan bak.
Evet.
Ama sana torpil geçti Ayfer hocam. Bak dedi ki sen %100 gel hem de tam burslu.
Evet.
Eğer gelirse Büşra kaçırma derim. Sen onu bir düşün. Ben hani bunları herkese öneriyorum biliyorsun. Online tercihte de buluşalım. Bonushoca.com'a girin. Oradan linkle geçin. Hocam Biruni Üniversitesi'nin yeri tam nere? Şehrin içinde diye biliyoruz ama biz çok İstanbul'u bilmediğimiz için tam bir tanım. Hocam Ecenur Hasanoğlu, Kastamonu. Evet Ecenur, Ecenur.
Alo.
Merhaba Ecenur, sesin gelmiyor kızım.
Alo. Merhaba, alo.
Bak duyduk şimdi, merhabalar Ecem. Sor bakalım.
Ben burs olanakları hakkında bilgi alacaktım. Mesela ilk üç tercihe yazarsak burs geliyor mu, nasıl? Onun hakkında bilgi almak istiyordum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Kastamonu'ya selamlar. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri.
Evet.
Hocam soruyu değiştirdik. Sonra geliriz kampüse.
Peki.
İlk üçe yazarsam burs var mı diyor.
Genel üniversitenin kabul ölçütleri içerisinde ilk tercihe, yani birinci tercihe yazdığı zaman öngörülen eğitim ücretinin %10'u kadar bir indirim sağlanıyor.
Yani 20 binse 2 bin diyelim.
Evet. İkinci ve üçüncü tercihe yazdığı zaman da %5'lik bir indirim oluyor. Evet.
İndirimi alıyor. Evet, duydun Ecenur.
Evet. Evet.
Hocam kampüsünüz İstanbul'u hani bilmeyenlerin de anlayacağı şekilde bir anlatabilirseniz tam olarak nerede?
Evet. Evet. Biruni Üniversitesi yerleşke olarak Topkapı'da, Zeytinburnu Topkapı bölgesi içerisinde meşhur Topkapı surlarının yani çevrelediği bir alanda.
Haliç'e ne kadar mesafede hocam?
Haliç'e yani çok yakın olduğunu söyleyebilirim.
2 kilometre var mı?
Aslında siz soruyu çok yanlış birine sordunuz. Ben de bir İzmirliyim. Ve adapte oluyorum.
Evet, ben bildiğim kadarıyla hocam 1 ya da 2 kilometrelik mesafe var Haliç'e.
Evet. Olabilir, olabilir.
Evet hocam, size soru yağıyor bakın. Ben söylüyorum hocam, vallahi süper bir şekilde enerji getirdiniz.
Evet. Evet.
Merve İlhan Kırşehir. Evet Merveciğim, sor sorunu bakalım.
Alo, merhaba hocam.
Merhaba Merveciğim.
Merhaba.
Benim MF3'te sıralamam 20.308. Devlette diş hekimliği olur mu? Olmazsa özelde burslu olarak gelir mi? Bir de
Örneğin Biruni gelir mi? Başka yer gelir mi?
evet. Bir de hocam hangi aralıkta tercih yapmalıyım onu soracaktım.
Söylüyorum, Biruni gelir mi veya başka şeyleri konuşacağız. Öncelikle ben diş hekimliğinin devlette gelebileceğini düşünüyorum. Onları sen bir yaz bir defa. Çünkü 19.500 bir düşerse gelebilir. Şimdi 18.000 ila 20.000 aralığından Merve 8 tane tercih. 20.000 ila 23.000 aralığından da 8 tane yaparsan 16 tercih. Bunu yaptık bir defa. Evet, biz bu arada son 3 dakikaya da giriyoruz ama bu diş hekimliği gelmezse, yani sen onları yazdın ya, başkalarını da yazacaksın. Bakın orada daha alta doğru örneğin Eczacılık Fakültesi, FTR, Beslenme Diyetetik yazacaksın. Hocam
Eczacılık tam burslu bu arada gene o puanla.
Duydun mu? Eczacılık diyor Merve, Biruni Üniversitesi'ne Ayfer Hocam tam burslu diyor.
Tam burslu.
Evet.
Ya düşün vallahi bak dinledin. <laughs> Yarın da ekran başına geçer misin Merveciğim? Düşürebilirsen bir daha ara.
Tamam hocam.
Sana bir ipucu vereyim mi? İsmail abini cepten ara, o seni bağlar. Yoksa düşüremeyebiliyorsun.
Tamam hocam.
Değerli hocam, program bitti.
Buyurun. Öyle mi?
Tabii son 2 dakikamız var. Hemen ben kampüsümüz şehrin içinde, onu anladık.
Evet.
Siz Ayfer Yalçın olarak hocam, Profesör Doktor Ayfer Yalçın olarak son olarak Biruni Üniversitesi hakkında söyleyeceğiniz şeyler neler bugün için?
Bugün için söyleyeceğim şey gerçekten her zaman söyleyeceklerimizin aynısı olacak. Herhalde üniversitemiz son derece yenilikçi bir vizyonla eğitim öğretimini her alanda yapılandırmaya çalışıyor. Tematik bir üniversite olma özgünlüğünü taşıyor.
Belli konuda eğitim veren, sadece tıp değil mi?
Ülkemizde sağlık alanında evet tematik bir üniversite olma özgünlüğünü taşıyor.
Evet.
Ben o açıdan çok değerli buluyorum. Çünkü dünyadaki bu tematik üniversiteler trendini çok iyi yakalamış, çok iyi uygulayacağına da inandığım bir üniversite. Öğrenci profilimiz geçen yıl açılmış bir üniversite olmamıza rağmen son derece iyi başarı sıralarıyla fakülteleri kontenjanlarını doldurdular. Eğitim öğretim kalitesi açısından Sayın Rektörümüzün tabiriyle bir A takımı eğitici, öğretici kadrosuna sahip, bilimsel bakışı her zaman ilke edinmiş, bilimin geleceği sloganını benimsemiş bir üniversite. Öğrencilerimizi işte